Selamlar agalar, bugün sizlerle birlikte TikTok'ta yapılan komik ve eğlenceli şakalara bakacağız. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk videomuza şöyle bir başlayalım. Ya çok yapmacık geliyor. Tamam, bunu saymayalım derken oha oha. Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun sen manyak? Of oho saldırıyor. Abinin şeyi gitti. Bant. Abi çok klasik be. Gelecek böyle bant yüzüne yapacak değil mi? Biz bunu biliyoruz. Çok klasik. Çok klasik.
Ne yapıyorsun lan?
Vallahi çok klasik.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ver.
Telefonunu alıyor.
Neye bakıyorsun? Sen bir salaksın.
Uğraşıyor, vuruyor oğlum. Ne yapıyorsun ki?
Sen bir salak.
Manyak ya. Saldıracak en sonunda. <laughs> Ama komikti ya. Gerçekten komikti. <laughs>
Öyle bir intikam alacağım ki.
Ya abi yok artık sen de ya. Evet evet inandık. Kesinlikle ip yok. Oy. Oy, al sana şaka. Şimdi temizle orayı.
Biraz kolunu kaldır. Sola bak. Dur öyle değil dur.
Kozlarını sıkan bir abimiz. Ve bam, direkt su. Şimdi abi ağzını burnunu kıracak bu senin. Abi telefon falan vardı ya içinde. Yazık oldu.
Oha sen ne yapıyorsun burada?
Ben bir şey yapmıyorum.
Anne. <laughs> Anne. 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 Anne abim orucunu bozuyor anne.
Anne abdest alıyorum, ne oruç bozuyor?
Anne orucunu bozdu anne.
Abi ne yapıyorsun abi? Abi burada olmaz abi.
Bildiğin dansöz gibi vurmuş ya.
Abi git banyoya.
Namaz vakti ya, ben namaz kılacağım, çekil.
Ya abi bırak Allah aşkına ya, yalan ya.
Bakalım bu şaka nasıl olacak. Öldürecek beni bu sefer.
Abi dünyanın en klasik şakaları be. Bunu yurt dışında çok eskiden yapıyorlardı be. Eski numaraları kullanıyorlar hep.
Ne salaksın ya. Oğlum ben şimdi hasta
Ha bu soğukta yapılmaz harbiden ama ya.
Tamam, boynu makarna sıkıştırıyor ağzına.
Hala. Bir gelir misin şu boynumu?
Boynunu kütletme şakası yapacak galiba.
Uzatır mısın? Bayağı bir tutulmuş.
Bu iyi değil. Niye yapıyorsun ki? Aşkım.
Boynunu kütletecek.
Acımasın sonra. Ay! Ne oldu? Diloş bir şey mi oldu?
<laughs> Boynunu kütletme şakası.
Ay!
Ha bu teyze niye yapıyorsun ki? Bu teyze şey. Ha Google.
G L
<laughs> Tamam da bu şakayla ne alakası vardı onu anlamadık. Ay çok kötü. Tuvalet kağıtlı veya sidikli şaka. Çok kötü. Abi iğrenç, midem kalktı. Midem resmen benim midem kalktı.
Abi.
Su dökme şakası bu da değil mi?
Abi. Abi. Abi.
Hmm.
Kalk, telefon sana.
Poş. Şimdi.
Hmm.
Ya mal.
<laughs> Abi ben bunu indirmiştim, ben bunu biliyorum.
Ya ne yapıyorsun gene ya?
Yemedi.
Başladın gene ha.
Gene yemedi.
Yapma ya.
Abi bu şey yemiyorsa niye elli kere deniyorsun ki? Oha abi yapmayacaksın değil mi?
Ya ne yapıyorsun?
Abi yapmadın değil mi? O ne lan? Ha gene boynunu kütletme şakası, onu biliyorum.
Şu kuluç var şurada, bastır bir.
Koray iş mi seni yaptın ya?
Yüklen biraz.
Neresi?
Bu biraz bastır da
Bastır ha.
Buraya mı?
kıtırdasın sonra şey yapsın hesabı galiba.
Hazır mısın?
Geçsin.
Açıl!
Ah oldu.
Ay! Oğlum ne yaptın?
<laughs> Şaka şaka başladı, tamamlandı.
Oğlum vallahi bir şey yapmadım ya. Nereden geldi o ses? Koray!
Aa, götümden geldi, nereden geldi?
<laughs> Sokak çalgıcısı. Abi kötü şaka yapma bunu ya.
No, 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 no.
Merak etmeyin. Videonun sonunda geri verdi hepsini, merak etmeyin, şaka dedi. Gene aynı. Abi komik değil. Heykel sanıyorlar bu adamı ama değil.
Arkadaşlar adamın biri gülmüş, ben de aldım saksıya diktim.
Hı.
Komikti mi oğlum? Çok komik bu komik.
Arda bak.
<laughs> Çocuk çok tatlı yalnız.
Burayı alnıma koyuyorum. Tamam mı? Ve bunu enseme vurarak üç kere de maksimum üç kere de düşürmeye çalışacağım. Tamam mı? Bu bir sihirbazlık numarası.
bir lira falan koydu galiba.
Bak. Bir.
iki, üç.
Düşmüyor.
Bak üçte düştü.
Ve düştü.
Sen yapabilir misin?
Tabii ki.
Çok ama bu sihirbazlık numarası. Herkes yapamaz.
Yaparım.
Bak şimdi.
Yaparım.
Şimdi kafasına şapla yiyecek değil mi? Evet dostlarım, bir videomuzun daha burada sonuna geliyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah.